Şimdi başlıyoruz. Orta koridordayız. Morgana'mızı aldık. Karşımızda Irelia var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz. Bu sanırım iyi bir Irelia oyuncusu çünkü kostümü falan var. Ee, seviyesi de yüksekti. Büyük ihtimalle Irelia mainlerden bir tanesi ama sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum abi. Her türlü oynarız. Şuraya bir görüşü çaktık. Umarım Try orada bir hata yapıp ölmez. Gitti oraya doğru da. Ben şöyle bir arkasını kollayayım onun. Rumble bana doğru geliyordu en son. Gelsin abi, bana karşı bana doğru gelenleri her türlü oynarız. Tamam, Irelia şu anda rakibin mavisinde takılıyor. Abi benim karşımda Irelia yok mu? Var. Ne yapıyor o mavide? Gold kaybediyor. Güzel. Geleceksin buraya doğru. Ye şunu abi. Şöyle W'lerle güzelce dürteriz. Pasifini kasarız en azından. Şimdi buraya doğru gelecektir. Tam şöyle bir W atacağım. Güzel. Üzerime oynarsa Q'yu yiyecek. Bakalım. Şu anda oynamıyor. Gayet güzel. Minyon da kaybetmedik. Şöyle bir W atacağım. Gayet güzel hasarı yedi. Şuraya doğru bir W daha çakalım. Gayet güzel abi. Morgana'yı çok güzel dürttük. Hızlıca erimi yiyeceğim. Mana çizmesini aldıktan sonra Liandry'nin izzetini alırız. Ondan sonra Rylai'nin kristal asasını aldık mı tamamdır. Koridora doğru da bir gidelim. Şöyle bir oynayalım. Gnar ne yapıyor orada anlamadım tam. O Kha'Zix, Irelia hepsi burada. Sıkıntı yok ama. Şuraya doğru bir W daha. Tamam, güzel vurdun. Çok vurdu ya. Ben var ya arka tarafa odaklandım. Bu kadar hasar yiyeceğimi beklemiyordum. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Gayet güzel. Bunu yüksek ihtimalle tahmin etmiyordu böyle bir şey yapacağımı. Abi Kha'Zix gele-, geliyor olabilir. O yüzden hızlıca base'imi atacağım. Kafasına vurduk şu anda, e, Irelia'nın. Şunu ben bir yapıştırayım. iki bin yüzde bin dört yüz. Yani orada beni kesme ihtimali vardı. Biraz daha doğru oynasaydı ama biz daha iyi oynadık ve sonuç iyi bir şekilde bizden yana oldu.
Sadece W atsam bile yeter şu anda. Bu canını dolduruyor ama Q'larla birlikte. Şunu bir alayım. Kim kill verdi? iki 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 sıfır bir. Rumble bir tur kesmiş şeyi. Şuraya doğru bir W daha atalım. Ya ultisi olduğu için beni kesme ihtimali yüksek. Ona göre oynamam lazım açıkçası. Şimdi mana çizmesi olduğu için rahatım da. Hızlıca şuradan yiyeyim. Manayı yine de fullleyeyim. Nerede bu Irelia? Aşağıya gitmedi, onu biliyorum. Mid'de herhalde. M S'te sıkıntı var. Umarım bir sıkıntı yaşatmaz bize. Şuraya ben bir sarı totem daha atacağım. Yukarı gitti zaten try. Ben ne yapacağım abi? Şuradan geçecek mi Irelia? Tamam. Güzel. Şuraya doğru bir W daha. Gayet güzel. Üstü kazandılar. Oraya bir tehlike atacağım. Irelia nerede? Burada. Hala burada. Yukarı gitmesini bekliyordum ya. Yukarı gitseydik kuleden güzel bir pasif kasardık. Gayet güzel abi. Ben şurada hızlıca base'imi atacağım. Ejder'den önceki ilk e, son base. <clears throat> Oraya tehlike attım. Çok şanslarını zorladılar çünkü. Ben hızlıca mid'e gideceğim de. Güzel kuleyi açtılar. Irelia de oraya gitmemiş. Süper abi. İlk kuleyi açtırdı Try e, şeye Gunar'a. Tamam. Şu ejderden görüş alayım. Bir dakika abi. Gayet güzel. Sıçrayı harcadık ama olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi hızlıca şu orta koridoru vurup direkt e, Try'a yardıma gideceğim. Bir yüz elli gold daha güzel. Şuraya doğru bir W attım. Hızlıca bu elemana yardıma gidelim. Şöyle bir... Oo, bana mı kaldı? Çarpı yoktu sanırım.
Güzel. Orta koridoru yarar mıyım? Yaramadım harbi ya. Yararız diye bekliyordum. Tamam, minyonlar yarar en kötü. Derken minyonu da aldılar. Sıkıntı yok. Hızlıca bir base atayım şurada. Liandry'nin eziyetini alıp Rylai'nin kristal asasını çıkacağım. Şu anda Irelia'yı sağlam bir şekilde ezdik. Ee, bir dakika yanlış almayayım. Şuradan şunu alacağım. bin beş yüz diyelim. altı bin golduz. Try iyi gold. Biz iyi golduz. Rakipte M F biraz önde. Onun haricinde bir sıkıntı görmüyorum. Şu minyonları açtırmak istiyorum ya. W'mü de attım oraya doğru. Güzel. Q yeseydi iyiydi. Ne yapsak? Şu kuleye direkt bir kere vursam açılmaz mı? Hiç şey yapmıyor ya. Tamam. Şöyle bir kafasına vuralım bunun da. Oynasana üzerime abi. Niye kaçıyorsun? Tamam, Irelia da gelmedi buraya. Ben hızlıca midi ittireyim. Şu orta koridoru açayım. Sonra bir base atayım. Nasıl fikir? Bence güzel fikir. Şurayı bir açalım abi. Hızlıca geri doğru çıktım. Bir tur daha ittireceğim ya. Orta koridoru ben ne kadar geç açtırırsam o kadar iyi çünkü. Base atmanın acelesi yok bence. Güzel. Yani geliyor da boş geliyor abi. Gayet güzel. Sıçran filan da duruyor. Hızlıca base'e doğru gelsem mi? Yok. Base atmayayım derken M F geldi. Beklemiyordum bunu açıkçası. Abi manam olsaydı tutardım da. Mana yeter mi buraya? Yeter. Şunu bir kırayım.
Gnar ne yapıyor? Şurada hızlıca base atıp item almam lazım. Orta koridoru açtırmayacağım da bu Gnar niye mid'e geldi onu anlamadım ben ya. Şimdi ne alacağız ne alacağız onu düşünüyorum. Morellon alsam mı? Morellon, Rabadon Ebedi Küre. Bence güzel olabilir. Şu aşağı doğru gitsek mi? Minyon var mı? Yok. Minyon olmadığına göre gidebilirim. Bir dakika abi. Bir dakika. Gayet güzel. Hadi görüşürüz. Kafalarına vurduk. Gayet güzel oldu bence. Şunu ben bir alayım. Canımı fullleyeceğim. Hızlıca ışınlanacağım. Ejder'e almamız gerekiyor artık bence. Mavi olduğu için rahat rahat skill sallayabilirim. Şuradan gideceğim bu arada. Güzel. Bu hasarı değseydi kesecektim onu da. Yapacak bir şey yok. Seni bir keselim abi. Güzel. Q ile tuttum onu. Şu kuleyi açalım. Bilerek tahribe atmadım bu arada. Şu kuleye de açabilmek için çünkü. Bir dakika abi, ben şu midi farmlayıp bir base atabilirim bence. Gnar benim farma çok çöktü var ya. Midi bir tur daha ittireceğim. Farm geliyor çünkü. Kha'Zix burada. W'sünü gördüm. on bin altı yüz. Tamam. Gayet güzel bir durumdayız. Şuradan ben hızlıca er-, er-, erimeyim, midi ittireyim, base'imi atayım. Bence güzel fikir. Gelin abi. Abi. Bir dakika, ben şu maviyi almaya gideceğim. Orayı nasıl kaybettik ya?
Ne yapacağız? Mana kalmadı ki. Mana kalsa dalardık. Kanka her Q'mu yersen ben seni keserim biliyor musun? Şimdi ne yapsak? Ee, base atacağım da Morello'nu da alacağım. Şimdi bir tur daha ettireyim. Mid'e hiç vurdurtmamışken bu şekilde devam etmeyi tercih ederim açıkçası. Ne oluyor? Şuraya doğru bir W atayım öncelikle. Bir dakika. Güzel yakaladım onu aslında ama. Güzel. Gayet güzel. Ben orada M F'ye fokuslandım. Orta koridoru yaracağım bu arada. Güzel. Gayet güzel. Bir dakika, kule vurmasın bize. Şöyle bir kuleyi açarız ya. Ama şurada bir base'imi atacağım artık. Yeterli bu kadar. Tamam. Tutuşturu bıraktım. Gayet güzel. Güzel, en azından çaldırmadık. Hızlıca midi ittirip bir daha base'imi atayım derken. Bir dakika. Çıktım. Gayet güzel. Gayet güzel. Şuradan şunu yiyeyim de. Şu mid'e de şeyleri atayım. Skill'leri. Şuraya tutup öyle base atmak bence en iyisi olur. Ya hasarım yetmedi var ya. Morellon'u al- alayım artık ya. Morellon'u geciktirdim bile bence. Şimdi ebedi küre sonra da Rabadon derken tamamdırız. Oo güzel. Triage'leri aldı. Hiç ölmeden yolumuza devam ediyoruz. Midi yardık. Üstü de tamamen yarabilirsek süper olur bu arada.
Abi iyi, iş, iyi hoş oynuyorsunuz da. Tamam, o Thresh ölecek. Rumble'ın ultisinden çıkmaya çalışıyorum. Güzel. M F de öldü. Şu üstü yaralım abi. Tamam. Bir dakika. Kha'Zix'i çıkartmayacağız. Güzel. Bana ultiye basmaya çalışıyorum ben de. Gayet güzel. Koridora kuleye vurup oyunu bitiriyoruz. Güzel ya. Hızlı bir maçtı bence. Bakalım istatistiklerde kim ne alacak. Şimdi M V P'yi biz almışız. yedi sıfır sekiz ile gayet güzel. Hasarımız ne kadar abi? otuz dört bin hasar vermişiz. Ee, A'yı da Try ve Gnar almış. Güzel ve zevkli bir maçtı bence. Herkese iyi seyirler.